Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine 213 sayılı Vergi Usul Kanunu ve İşlem Yönergesi kapsamında işi bırakma hükümlerini beraberce gözden geçireceğiz. Arkadaşlar bilindiği üzere Vergi Usul Kanunu'nun işe başlamayı bildirme maddesinde şu sayacağım mükelleflerden işe başlayanlar keyfiyeti ne yapması gerekiyor? Vergi dairesine bildirmeye mecburdurlar. Vergiye tabi ticaret ve sanat erbapları, serbest meslek erbabı, kurumlar vergisi mükellefleri, kolektif ve adi şirket ortakları ile komandit şirketlerin komandite yani sınırsız sorumlu ortaklıkları bildirmek zorunda. Yine tüzel kişiliklerden kurumlar vergisi mükellefleri olanların Türk CHK'nın 30. maddesi uyarınca tescil için başvuran mükelleflerin başvuru evraklarının bir suretini ilgili vergi dairesine intikal ettirirler ve bu mükellefin işe başlamayı bildirme yükümlülükleri yerine getirilmiş sayılır diyor. Doğal olarak yani diyor ki 30. maddede sayılan işte limited, anonim şirketler gibi şirketlerin, kooperatifler de herhalde son süreçte dahil oldu. Bunlar işe başlama bildirimlerini ticaret sicil memurlukları tarafından yerine getiriliyor. Onun haricinde gerçek kişilerde işe başlama bildirimleri kendilerince veya avukatlık kanununa göre ruhsat almış avukatlar veya 3568 sayılı kanunda yetki almış meslek mensuplarınca işe başlama tarihinden itibaren 10 gün içinde bildirmeleri gerekiyor. 10 gün içinde bildirmezlerse 352. maddedeki 1. derece usulsüzlük cezası kesiliyor biliyorsunuz. Şirketlerin kuruluş aşamasında işe başlama bildirimleri dediğimiz gibi işe başlama tarihinde 10 gün içerisinde ticaret sicil memurluklarınca bildirilir. Eğer ki bir şey söz konusu olursa eğer dediğimiz gibi bu şirketlerin kuruluş aşamasındaki işe başlama bildirimlerinde bir problem olursa ticaret sicil memurluğuna usulsüzlük cezası kesiliyor arkadaşlar. Buradan şöyle özetleyebiliriz. İşe başlama bildirimleri mükelleflerce yapıldığı gibi avukatlar, meslek mensuplarınca ve ticaret sicil memurluklarınca yapılıyor. Yalnız bırakma bildirimleri mükellefin bizzat kendisi tarafından yapılır. Meslek mensubunun bildirmesinin hiçbir hükmü yok arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bunu karıştırmamak gerekiyor. Şimdi işe bırakma bildirimine 160. maddeye değinecek olursak arkadaşlar dediğimiz gibi 153. maddede yazılı mükelleflerden onlar keyfiyet vergi dairesini bildirmeye mecburdurlar. Burada dediğimiz gibi mükelleflerin kendisince bildirmesi gerekiyor işi bırakma arkadaşlar. Bu arada işe başlama bildirimleri hem sadece işe başlama ve bırakma bildirimiyle yapılırken İşi bırakma bildirimleri bir dilekçeyle de olabilir ya da işe başlama bırakma bildirim dediğimiz bildirimle de yapılabilir. Bunların her ikisi de arkadaşlar interaktif vergi dairesi üzerinden yapılabilir. Sadece tüzel şirketlerin dediğimiz ticaret sicil memurlukları ona tabi olan limited, anonim şirketler gibi şirketlerin ki tabii ki interaktiften işe başlaması bildirilemez. İşi bırakma da bunların hususlara değindikten sonra işi bırakma bildiriminde bulunmayan bir mükellefin işi bıraktığını tespit edilmesi veya yapılan araştırmalar, yoklamalar sonucunda bilinen adreslerine bulunamaması veya başka bir adreste faaliyetine devam ettiğine dair bilgi edinilememesi veya başkaca ticari, zirai ve mesleki faaliyetin olmadığı halde münhasıran sahte belge düzenlemek amacıyla mükellefiyet tesis ettirildiğinde vergi incelemesine yetkili olanlarca düzenlenen rapor ile tespit edilmesi ve mükellefiyet kaydının devamına gerek görülmediğinin raporda belirtilmesi halinde mükellefler matrahlı versin, matrahsız beyanname versin fark etmez. İşi bırakmış adlandırılıyorlar, yani resen terk yapılıyor ve mükellefiyet kaydı vergi dairesince terkin edilmekte arkadaşlar. Bu tür mükellefler ya da şöyle söyleyelim, aylık beyannamelerinde iki dönem üst üste vermeyenlere, yıllıklarda bir dönem bile olsa vermeyenlere bizim kullandığımız gibi internet sisteminde gayri faal mükelleflerin tespitine ilişkin liste sistemde oluşturuluyor. Bu liste her ayın ilk haftasında oluşturuyor. Oluşturulduğu zaman 5 iş günü içerisinde liste alınarak yer alan mükelleflerin tarh dosyalarının işi bıraktığına dair veya devam ettiğine dair herhangi bir belgenin olup olmadığının kontrolü yapılması gerekiyor. Alınan listede elektrik ve doğalgaz aboneliği tespit edilen mükelleflerin aboneliğinin bulunduğu iş yerlerine de yer verilmesi durumunda oralarda yoklama çıkartılıp gerekli tespitler yapılması gerekir. Yapılan kontrol sonucunda mükellefin işine devam ettiğine dair herhangi bir bilgi ve belge bulunmaması halinde listenin sisteme konulduğu ayı izleyen 3. ayın sonuna kadar gerekli araştırma ve yoklama işlemleri tamamlanır. Yani Ocak'ta atıldı, örnek veriyorum ocağın başında. Şubat, Mart, Nisan'ın sonuna kadar işlemleri tamamlanması gerekir. Yapılan yoklama veya araştırma sonucu işi terk ettiği tespit edilen, bilinen adreste bulunmayan veya başka adreste faaliyetine devam ettiğine dair bilgi edinemeyen gerçek veya gerçek kişi mükellefler veya kurumlar vergisi mükellefiyeti bulunan tüzel kişiliğin, kamu kurum ve kuruluşları tarafından tutulan kayıt ve siciller ve diğer kanaat getirici vesikalarda işini terk ettiğinin tespit edilmesi halinde bu tarih itibariyle terk ettiriyoruz. Yani elimizde somut bir tarih var. İşini terk ettiği tarihin kanaat getirici vesikalarla tespit edilememesi durumunda aylık veya 3 aylık beyanname veren mükelleflerin son beyannamesini içerdiği dönem sonu itibariyle terkini yapıyoruz. Basit usulde de zaten işlem önergesine göre vergilendirilen en son yıllık gelir vergisi ne zaman verildiyse onda ne yapıyoruz arkadaşlar? O dönem sonu itibariyle terk işlemi yapıyoruz. İşin terk ettiği kanaat getirici vesikalar tespit edilememesi ve faaliyetine ilişkin herhangi bir beyanname de vermemesi durumunda İş yeri adresine yapılan, burasının altını çiziyorum, yoklama tarihi itibariyle. Adam beyanname de vermemiş, işi terk edebildirmemiş, kanaat getirici vesikamız yok. O zaman ne diyor? Yoklamanın yapıldığı tarih itibariyle resen terk işlemi yapılıyor. Tabii bu tür resen terkler özel esaslara alınma söz konusu oluyor arkadaşlar. Ve sicilden resen terk ettiren mükelleflere ilişkin bilgi girişi yapılıyor. Doğal olarak bunun formunun hazırlanması, sistemin onaylanması sürekli yükümlülükler servisince yapılıyor. Sicil servisi bu formların girişini ne yapıyor? Müdürün onayından sonra yapıyor. Şimdi tabii <clears throat> gayrimenkul sermaye iradı, menkul sermaye iradı, ücret, diğer kazanç ve iratlara sahip işi bırakma bildiriminde zorunlu bulunmadan bu mükellefe, mükellefiyet kaydının terkin edilme işlemleri yönergede belirtilen genel esaslara göre yapılıyor. Mükellefiyet kaydı resen terk edilecek gerçek veya tüzel kişi mükellefin işletmesinde kayıtlı taşıt, gayrimenkul, stok, demirbaş gibi varlıkların mevcudiyeti yukarıda yapılan tespitlere dayanarak mükellefiyetleri resen terkin edilmesine engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Aracı var, engel teşkil etmez. Ama şöyle düşünün, mükellef bir otobüs işletmesi ulaşamıyoruz, onu terk ettiremeyiz. Bir minibüs işletmesi, bir kamyon işletmesi olmaz. Ancak bir mükellef gerçek kişi, bir de binek kamyoneti var, örnek veriyorum. Bunun olması bizim için sorun teşkil etmiyor arkadaşlar. Resen terk ettiririz. Hatta o aracı sattığında, o gayrimenkulü sattığında o tarih itibariyle yeniden mükellefiyetini açarız. Mükellefiyet kaydı terk edilen üzerinde taşıt, gayrimenkul, stok, demirbaş bulunan mükellefin sonra dediğimiz gibi satış işlemlerinin gerçekleştiği tarih itibariyle mükellefiyet kayıtları yeniden tesis edilir. Bu arada baktık şirketle ilgili bir tasfiyeye giriş süreci olmuş. Tasfiyeye giriş tarihi itibariyle yeniden mükellefiyeti ne yapıyoruz? Açıyoruz. Burada 520 nolu tebliğe de bakmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, başkaca ticari, zirai ve mesleki faaliyet olmadığı halde münhasıran sahte belge düzenlemek amacıyla mükellefiyet tespit ettirildiğinde vergi incelemesinin yetkili olanlarca düzenlenen raporun altını çiziyorum. Tespit edilen ve mükellefiyet kaydının devamına gerek görülmedi. Raporda belirtilen mükellef ve mükellefiyet kayıtlarını raporda belirtilen tarih itibariyle, raporda bir tarih var. Ama tek tarih belirtilmemişse arkadaşlar, burada da aynı yoklama tarihi gibi rapor düzenleme tarihi itibariyle altını istiyorum. Resen terk ettiriyor. Dediğimiz gibi bu gayri faal mükelleflere ilişkin vergi inceleme düzenlenen raporu istinaden resen terkin işlemlerinin yapılabilmesi için kayıtları silinen mükelleflere ilişkin bilgi formu düzenlenen söz konusu form düzenleyen memur, şef, müdür yardımcısı ve müdür tarafından müdür yardımcısı tarafından imzalanıp müdür tarafından onaylandıktan sonra resen terkin işlemlerinin yapılması için servis notu ekini nereye veriyor sürekli yükümlülükler? Sicil yoklama servisine vermektedir. Dediğimiz gibi bu gayri faal mükelleflere ilişkin işlemler arkadaşlar listenin sisteme konulu tarihi, ayı izleyen 3. ayın sonuna kadar sonuçlanması gerekir. Yeni bir konumuz var. Tabi bu da 520 nolu tebliğ ile biraz önce söylediğimiz gibi mükellefiyet kaydının analiz ve değerlendirme sonuçlarına bağlı olarak terkini dediğimiz bir maddemiz var, 160A. Yeni bir madde. Mükellefiyet süresi aktif veya öz sermaye büyüklüğü, ödenen vergi tutarı, çalışan sayısı, vergisel yükümlülüklerinin yerine getirip getirmediği gibi hususlar dikkate alınarak mükelleflerin vergisel uyum seviyelerine yönelik Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca yapılan analiz değerlendirme çalışmaları neticesinde sahte belge düzenleme riskinin yüksek olduğu tespit edilen mükellefler vergi incelemesine sevk edilir. Bunların nezdinde de bir yoklama yapılıyor arkadaşlar. Yoklamayı müteakip Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenen esaslar çerçevesinde vergi dairesi mükellefin sahte belge düzenleme riskinin yüksek olduğuna ilişkin görüşü ve ilgisine göre vergi dairesi başkanı veya defterdarın onayı ile mükellefiyet kaydı terk edilir. Burada vergi dairesi müdürünün onayı yok arkadaşlar. Kim? Vergi dairesi başkanı veya defterdarın onayı ile mükellefiyet kaydı terkin ediliyor ve onların onayı tarihi itibariyle yapılıyor. Burada 153A maddesini işletiyoruz tabii öncekinde olduğu gibi. Burada da yine 153A'ya göre birinci fıkrasında yer alan asgari teminat tutarından az olmamak üzere sahte belge düzenleme riskinin yüksek olduğu dönemlerde düzenlenen belgelerde yer alan toplam tutarın yine %10'u tutarında aynı maddede belirtilen türde teminat 6183'teki teminat verilmesi ve tüm vergi borçlarının ödenmesi şartıyla mükellefiyet terkin tarihi itibariyle ne yapılıyor? Ne zaman terk etti? Yeniden açılıyor. Ne yapacak? Tüm borcu ödeyecek. Teminat verecek arkadaşlar. Bu teminat da 200 bin liradan aşağı olmamak üzere sahte belge olarak değerlendiren dönemlere ilişkin toplam tutarın %10'u aşmak kaydıyla diyoruz. Ne yapıyoruz? Bir teminat verecek. Yine bu mükellefiyet resen terk edildiğine dair yani analiz ve değerlendirme sonucunda bir yazıyla tebliğ edilir. Mükellefiyet terkin edildiği tarihiyle yeniden tesis edileceğine ilişkin verilmeyen beyannameler ve bildirimlerde yeniden tesise ilişkin yazının mükellefe tebliğ edildiği tarihten itibaren bir ay içerisinde verilir ve tahakkuk edilir. Vergiler aynı süre içerisinde ödenir. Arkadaşlar tabii mükellefiyet bu şartla yerine getirildiğinde biz mükellefe diyoruz ki terkin ettiğimiz tarih itibariyle yeniden açtık. Yazının tebliğinden itibaren bir ay içerisinde bu aradaki dönem beyannamelerinizi verin ve aynı sürede vergileri ödeyin diyoruz. Şimdi tabii işi bırakmaya tekrar değinecek olursak genel olarak ticari ve mesleki faaliyetlere son verildiğinin anlaşılması gerekiyor. Yanı sıra işletmenin iktisadi kıymetinin tamamen elden çıkarılması, Bir müteahhitin inşa ettiği daireye kendi adına fatura keserek bırakması da mümkün arkadaşlar. Bu takdirde işletmenin kendi adına çektiği daire sonradan sattığında da diğer kazanç ve irat olarak değerlendiriyor. İşlerin herhangi bir sebeple geçici olarak durdurulması işi bırakma sayılmıyor arkadaşlar. Ölüm zaten nihai işi bırakma. 164. maddede ölüm halinde işi bırakmayı mirası reddetmemiş, mirasçıların bildireceği ifade edildikten sonra mirasçılar ne zaman kadar bildireceğine ilişkin açıkça bir ifade yer almıyor. Normalde bildirim sürelerine ne oluyordu ölüm halinde? 3 ay ekleniyordu. Normalde işimi bırakmaya da 3 ay eklenmesi lazım ama işlem yönergemizde arkadaşlar bir aylık süreyi olarak değerlendiriliyor. Kanun bir aylık süreye 3 aylık eklenmesi gerektiğini söylese de işlem yönergemiz ölüm halinde mirasçılar, mansup mirasçılar yok. Mirasçılarının bir ay içerisinde bildirmesini söylüyor. Yine bir de sınava dönük bir soru soralım o zaman. 210 sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre işi bırakma ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? A. Doğru olanı bulacağız. İş ve teşebbüsün bir yerden diğer bir yere nakledilmesi işi terk sayılır. Öyle mi? Değil. Nakil. Ölüm mükellefin kanuni veya mansup mirasçıları tarafından vergi dairesine bildirilir. Mansup var mıydı? Yok. Mirasçılar diyordu. İşlerin herhangi bir sebep yüzünden geçici bir süre için durdurulması geçici işi bırakma hükmündedir. Böyle bir şey yok. Geçici işi bırakma yok bizde. D. Tasfiye memurları ve iflas idaresi dairesi tasfiye ve iflas kararlarını ne demişti kanun? Tasfiye ve iflasın kapandığı veya kapandığını vergi dairesine ayrı ayrı bildirmek zorundalar arkadaşlar. Doğru olan şıkkımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yine geldik. 210 sayılı Vergi Usul Kanunu mükellefiyet kaydının analiz ve değerlendirme sonuçlarına bağlı olarak terkinine ilişkin hükümlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı bulacağız. A. Hazine ve Maliye Bakanlığı yapılan analiz ve değerlendirme çalışmaları neticesinde sahte belge düzenleme riskinin yüksek olduğu tespit edilen mükellefler vergi incelemesine sevk edilir ve bunlar nezdinde yoklama yapılır diyor. Zaten açık maddede böyle yazıyordu. Yoklamayı müteakip Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenen esaslar çerçevesinde vergi dairesinin mükelleflerin sahte belge düzenleme riskinin yüksek olduğuna ilişkin görüşüne göre diyor. Burada da tabii 3 kişilik bir komisyon oluşturuluyor vergi dairesinde. Bu yoklama sonucunda vergi dairesi o ilgili yoklama yaptıktan sonra değerlendirme yapıyor. Eğer olumlu görüşü varsa, sahte belge düzenleme riski yüksektir derse bunu ne yapıyordu? Vergi Dairesi Başkanlığı ya defterdarlığa gönderiyordu. Evet, devam edelim. Yüksek olduğuna ilişkin görüşüne göre Vergi Dairesi Müdürü'nün onayı ile mükellefiyet kaydı terkin edilir ve bu durum mükellefe tebliğ edilir diyor. Arkadaşlar, Vergi Dairesi Müdürü'nün onayı değil, Vergi Dairesi Başkanı ya da defterdar C yanlıştır.
Pardon, özür dilerim. B şıkkı yanlıştır. C. Tebliğ tarihinden itibaren bir ay içerisinde belirlenen tutarda teminat verilmesi ve tüm vergi borçlarının ödenmesi şartıyla mükellefiyet. Ne demiştik? Terkin tarihi itibariyle yeniden tesis ediliyor. D. Mükellefiyetin terkin edildiği tarih ile yeniden tesis edildiği tarih arasında verilmeyen beyanname ve bildirimler yeniden tesise ilişkin yazının mükellefe tebliğinden itibaren bir ay içerisinde verilir. Tahakkuk eden vergiler de aynı süre içerisinde ödenir. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. B şıkkımız ise yanlıştır. Vergi Dairesi Başkanı ya da defterdarın onayıyla olması gerekiyor. Vergi Usul Kanunu'na göre mükellefiyet kaydının analiz ve değerlendirme sonuçlarına bağlı olarak sahte belge düzenleme riskinin varlığının tespit halinde mükellefiyetin terkin edilmesinin gerekeceği durumlarda mükellefiyet hangi kriterler göz önünde bulunduruluyordu arkadaşlar? Çalışan sayısı var mıydı? Evet. Ödenen vergi tutarı var mıydı? Matrah demiyor, vergi tutarı vardı. Araç otopark kapasitesi diye bir şeyden bahsettik mi? Hayır. Aktif ve öz sermaye büyüklüklerinden bahsettik mi? Evet arkadaşlar. Yanlış olan ise, göz önünde bulundurmayacak olan ise araç otopark kapasitesidir. Arkadaşlar, sınavlara hazırlık olarak vergi usul, işlem yönergesi, teşkilat yasaları, harcırah kanunu, 657 sayılı kanun gibi konularda birçok videomuz var, soru çözümlerimiz var. Ayrıca sınava dönük öncesindeki dikkat etmemiz gereken sorunlar, mülakata ilişkin görüşleri içeren çeşitli videolarım var. Sizden YouTube kanalıma abone olmanızı, duyurmanızı ve destek olmanızı bekliyorum. Herkese başarılar diliyorum.